Herkese merhaba arkadaşlar. 20 Şubat Perşembe soğuk bir kış gününden herkese merhaba. İzmir'de bugün 7 koşulu bir program var. Altılı Ganyan harici koşuda şöyle bir yorum yapabilirim. 7 numara Nazgar'ın çok iyi durumda olduğunu duyumunu aldım. Bugün için çok iyi koşmasını bekliyorum. 7'li plase için değerlendirebilirsiniz. Apollo Guys zaman zaman önde numara aldığı yarışlarda güzel bir netice alıyor ama son zamanlarda numarayı almamaya özen gösteriyor nedense. Yanlış koşuyor bana göre. Bekir Mert Mırık da bugün bombayı patlatabilir. Obra'da yaşlı kurt yine mükemmel durumda. Yine çıktığı gibi kazanabilir. Burada tuttuğunuz atları ilave edin ama ben 7 numaralı Nazgar öncelikle önereceğim at burada. Altılı Ganyan yorumlarımıza geçiyoruz. Altılı Ganyan şartlı bir koşularla başlıyor. Koşuyla başlıyor daha doğrusu. 1200 metre kumda koşulacak şartlı bir bu koşuda. Hem kulvar, çalışma ve orijin itibariyle 3 tane at ön plana çıkmış durumda. Zaten AGF oranlarında da bu üç at kendini belli etti. Herkes zaten bizim gibi yarışseverler, yarışları bilenler çalışmalarını yaptığında bu işi bilenler bu üç atı zaten ön plana atıyorlar. Ama kolay olmayacağını düşünüyorum bu kadar. Bu üç at sadece yeterli gibi durmuyor ama ben yine de öncelikle size 3 at önereceğim. 1 numaralı All of Dreams Tugay Alıcı'yla, 8 numaralı Diamond Ring Nevzat Avcı'yla Bulgur Esket yavrusu. Daha sonra 11 numara Roxelina'da Akın Sözen'le öncelikle kuponlarınıza mutlaka yazmanızı önereceğim. Bu üç at çalışmalarında çok iyi durumda göründü. Orijin itibariyle de iyi. Kulvarlarına da baktığımızda 1. kulvar, 5. kulvar ve 3. kulvardan çıkıyorlar. Gayet makul kulvarlardan çıkış yapıyorlar. Tabii ki bu üç attan biri kazanabilir. Çizgi çekiyoruz küçük kuponlara, bu üç at yeterli. Yani altılı ganyan çok paraya gitmeyebilir. Tay yarışları ve bir iki yarış daha var. Belli edecek altılı ganyan ikramiyesini. O yüzden tay yarışlarında da çok sürpriz bir at gelirse altılı büyük bir ikramiye gidebilir. Herkes bu üç atı yazacak. Ben de 3 atı önerdim ama daha sonra çizgi çekiyoruz. 4 numaralı Grid Design Kadir Tokaçoğlu'yla bu iki galobunu yaptığında 1000 galobunda çok iyi dereceler sergiledi. Kadir Tokaçoğlu atı <clears throat> tanıyor. Daha sonra 3 numaralı Fancy Boy, Fancy Boy Onur Yıldız'la ve 10 numaralı Queen of Miranda Oğuz Eren'le içli dışlı olduğu bir atla atı çok tanıyor.
Tekrar ediyorum, 1 numaralı 1, 8, 11 öncelikle, daha sonra 3, 4 ve 10 numaralı Queen of Miranda'yı da yazıp burada cazip ikramiye gidebiliriz. Sürpriz arayabiliriz. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise yarış 1600 metre kumda koşulacak. Yarışa baktığımızda son yarışında Tuşat arkasında üçüncülük elde eden 5 numaralı Saad'ın Soyu'nun bugün çok farklı koşmasını bekliyorum. Bir baba Mevlüt temsilcisi. Bugün Saad'ın Soyu çok çok farklı bir yarış koşacak. Ahmet Çelik'in de bence en güvendiği atlardan biri durumunda burada Saad'ın Soyu. Favorim durumunda. Daha sonra 3 numaralı Deli Mesut Ali Yıldız'la, 2 numaralı Çeşme Kalesi Nevzat Avcı'yla çok iyi durumda. Tamerinoğlu temsilcisi. Bu 3 atı mutlaka kuponlarınıza yine yazın. 3 at 3 at öncelikle yazmanızı önereceğim atlar. Birinci ayakta 3 at, burada 3 at. 2, 3, 5. Geniş kuponlara, cazip at arayanlara 9 numaralı İlberkan Hüseyin Şimşek'le, 8 numaralı Ufkun Ötesi, her ne kadar çok içim ısınmasa da bu ata şansı var. Daha sonra 1 numaralı Baba Çakmak ve 4 numaralı Rode Kızı da Muhammed Bir Bilgin'le bir sürpriz yapma şansı var. Bir türlü kazanamıyor. Yani burayı ikinci ayağa ve birinci ayağa çok atla geçebiliriz. Tekrar ediyorum. 2-3-5 pardon 5-3-2 öncelikle önereceğim 3 at. Daha sonra 9, 8, 4 ve 1. Yani bu soğuk suyu, soğuk kuyuyla ilgili de iyi bir duyum aldım ama ben Öz Haber temsilcisi bugün tabii orijinalinde baktığınızda da Öz Haber ve galoplarına da baktığımızda iyi atlarla galop yapıyor Beyaz Işık'la herhalde. İyi durumda görünüyor ama ben biraz çimde daha iyi koşacağını düşünüyorum. Yine de imkan olanlar bir çarpı atabilirler soğuk kuyuya. Günün dördüncü koşusu Altılı Ganyan'da üçüncü ayağına geldiğimizde son yarışın uzun mesafede Ahmet Çelik'le çıktığı gibi kazanan bir Beyaz Işık koşuyor. Yine Darlo ile öne yakın gidip Selim Kaya ile kazandı. Bugün için çok ciddi rakipleri var ikisinde. Yine son yarışını kazanan, arkasında Beyaz Işık ve Darlo'yu bırakan Rüzgar Dağan var. O gün Kolega'yı Ali Yıldız'ın teşvikleriyle tekrar burunla iterek Ali Yıldız süper koştu o gün. Süper sürdü. O gün Kolega'ya geçti. O gün Beyaz Işık ve Darlo ikinci ve üçüncü ve dördüncü oldular. Bugün için Rüzgar Dağan önde kaçacak olan Beyaz Işık'ı Pıtır eğer bozarsa Rüzgar Dağan sonlarda yapacağı sprint ile yarışı kazanabilir. Aslında alternatif banko önermeyi düşünüyordum ama yani Beyaz Işık'ın, Pıtır'ın daha doğrusu uzun arası olması sebebiyle Beyaz Işık'a direnemeyeceğini düşünüyorum. Beyaz Işık yine numarayı vermeyecektir. Sonlarda eğer yarış süratli giderse Darlo'yu da iyi bir sprintle yarışı karıştırabileceğinden ben 3 atla geçmeyi düşündürdüm. Mantıklı olarak burayı 1-2-4 yazmanızı önereceğim. Bana göre yeterli. Diğer atların çok fazla bu grupta şanslı olacağını düşünmüyorum. Geçiyoruz bir sonraki koşuya. 5. koşu Sedat Evliyazade koşusu.
Yarış seçerek koşturulan Prens Levent var ve son yarışını mükemmel koşan bir Black Galaxy var. Muhammed Mir Bilgin'le 1400 mesafede çok iyi bir derece sergiledi. Prens Levent koştuğu ve kazandığı yarışların da çok çok üstün grupları geçmedi. Ama Black Galaxy gibi bir at rakip yoktu daha önce. Bugün için aslında 3 numara Lees de çok farklı bir at. Ve 6 numaralı Wolflet de yavaş yavaş form tutan at olsa da hatta 2 numaralı Colton, yani Prens Levent'in daha önceki geçtiği atlara baktığımızda çok çok üstün seviyede atlar yoktu. Bugün için çok ciddi bir rakibi var. O da 1 numaralı Black Galaxy. Ben de bu atı ön plana aldım. Hatta size banko olarak önereceğim. Prens Levent 122 gün arası var. Çalışmaları iyi. Hazırlıkları tamamen yerinde. Ama ben sanki bugün için Black Galaxy'ye geçileceğini düşünüyorum. Yani bu birincilik serisine son vereceğini düşünüyorum Black Galaxy'nin. Yine de çok ciddi rakibi. Bir önceki ayakları azatla geçerseniz burayı 1-5 geçebilirsiniz ama ben risk alıp 1 numaralı Black Galaxy'yi tek atmayı düşünüyorum. Yine de kendi tutunuzu atı var ya, yani daha doğrusu Prens Levent'i de yazmak istiyorsanız ya da Prens Levent'i de tek tercih edenlere saygı duyarım. Black Galaxy'yi de geçer diyenler oynayabilir. Ama ben bugün için çok farklı bir koşu sergilemesini beklediğim Black Galaxy'nin Prens Levent'i önde kuracağı sert temposuyla çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum ve banko olarak öneriyorum Black Galaxy'yi. Geçiyoruz 6. koşuya, altılı ganyanın da 5. ayağına. Burada iki at çok ön plana çıkmış durumda. Yani 2 numara Odessa Grady ve 5 numaralı Sessiz Kurt. O da koştuğu son yarışlarında arka arkaya gelmişlerdi zaten. Önde Bunlam'ın arkasında koştular. O gün uçan galayı da geçtiler. Tabii ki ikisi ön planda görünüyor. Renovatio da son koşusunu kazandı. Bir önceki koşusunu kazanırken son koşusunda da pek bir varlık gösteremedi. Canay Bey'in kazandığı yarışta. Ama bugün çok farklı bir yarış bekliyorum. Ben yine 2-5'in sırıttığı bu koşuda size farklı bir atı ön planda vereceğim. O da çok çok sürprizde. Altılı yanına baktığımızda paraya götürecek at. Herkes bu ata yazacağını düşünmüyorum. Zaten yazmamışlar. AGF oranlarına baktığımızda da %1 gibi bir AGF alan 7 numaralı Gulazer'i ben size altılı ganyan'da favori olarak öneriyorum. Daha sonra 2 numaralı Odessa Grady ve 5 numaralı Sessiz Kurt'u da yazıp burayı 2-5-7 geçebilirsiniz. Bana göre yeterli. Yani 2 numaralı Odessa Grady'yi her ne kadar banko almış olsam da 7 numaralı Gulazer'den ben vazgeçmedim. Kazandığı yarışındaki o 1400 metredeki sprintini unutmadım. Bugün için Berkay Bülbül'le tekrar bir Start alacak. Daha önceki start aldığında son koşusunda 3 ay aradan sonra koşmuştu. Bugün için galoplarını da çok beğendim. Bugün için sonlarda yapacağı sprintiyle 7 numaralı Glazer'den çok çok ciddi bir bomba bekliyorum. Altılı ganyanı paraya götürebilir. Dikkat edin altılı ganyana. 7 numaralı Glazer'i yazmakla başlayın. Daha sonra 2 ve 5'i yazdığınızda burayı atlatabilirsiniz diye düşünüyorum. Geniş kuponlara tuttuğunuz atları ilave edin. Tabii ki herkes Selanik Güneş'inde Agent Sprint'i, hatta Renovatio'yu ve Kızım Utku'nu da yazabilirler. Ama ben 2-5-7 ile geçeceğimizi düşünüyorum. Bana göre yeterli. 7'siz de kupon yapmayın. Beni dinleyen arkadaşlar bu atı kaçırmasın. Yani ikili içinde değerlendirebilirsiniz. Eğer ki çok geride beklemezse 7 numaralı Gulazer sonlarda yapacağı sprintiyle, çünkü yarışa bakıyorum. Yani 1900 metre. Bu at 1400'de kazanmıştı. Önde Selanik Güneş'i numarayı alacak. Yarışa çok fazla konuştum gerçi ama arkada Odessa Grady bekleyecek büyük ihtimalle. Renovatio da onlara yakın gidecek. Çok geride Gulazer bekleyecek bence. Agent Spirit de öyle. Gulazer dışa çekerse kazandığı yarıştaki gibi Berkay Bülbül. Tabii o gün Müslüm Baydan'la kazanmıştı diye hatırlıyorum. Şöyle bakayım. Evet, Müslüm Baydan'la kazanmıştı. Bugün Berkay Bülbül atı tanıdı. Dışa çekip içeri girmemesi lazım. Sonlarda virajı dönerken çok dışarıdan savrulmazsa rahat bir şekilde dıştan gelip öndeki Odessa Grady ve Sessiz Kurt'u avlayabilir. Mutlaka Gulazer'i yazın. Çok konuştum üzerine. İnşallah beni yanıltmaz. Geçiyoruz son ayağa. Son ayak yine şartlı bir yarış. Şartlı bir yarış. İlk kez koşacak Taylar'dan hazırlıklarını yine çok beğendiğim Hüseyin Şimşek'le çok çalışan, burada 14 tane galobun birçoğunu Hüseyin Şimşek'le yapan 5 numaralı The Big Bang benim favorim. Kazanmaya da çok çok yakın görüyorum. Binini 1.02 galobu, son galobu mükemmel oldu. 14'ünde 35, 600'ünü 35, 400'ünü 23 yaparken 2 gün sonra 1000 metre galobunu 1.02 yaptı. Daha önce 1000'ini 1.01 çalışarak yaparken 1.017 falan. 1000'ini 1.02 net, sonunu 24.7 yaptı. Çok çok beğendim. Küçük kuponlara tek atabilirsiniz. Emekli ikramiyesi bekleyenler veya ne bileyim küçük kuponla yapanlar, emekli arkadaşlarımız. Daha sonra geniş kuponlara alternatif tek önerdikten sonra 5 numarayı 8 numara Maka Maka Nevzat Avcı'yla, 1 numaralı Brave Fire Mustafa Çiçek'le, 4 numaralı Mickey Blue Eyes Muhammed Mirbilgin'le bu at içinde iyi duyumlar aldım. Çıktığı gibi bitirebilirmiş. Dikkat edin, eğer The Big Bang önde kaçmazsa bu ayağına seri olan 4 numaralı Mickey Blue Eyes önde kaçarsa 1200'de dış kulvardan gelip doldurup kazanabilir ama The Big Bang'in kulvar avantajı var, 1 numara daha avantajlı görüyorum.
Bu kadar tahminlerim. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Umarım iyi bir ikramiye kazanırsınız. Bol şanslar.